Burada, buradalar. Mahalle sayısı merkez. yedi tane mahallemiz var. Karaköprü ilçe köy sayısı seksen yedi. Ee, Karaköprü toplam iki bin on birin, iki bin on birin e, seçmen sayısı elli dört bin üç yüz doksan beş seçmeni var. Toplam AK Parti oy sayısı, aslında üye sayımız fazla. Şu anda ona Akbis'e giriş yapamıyoruz. Şu anda orada bir e, problem var. E, belediye başkanı aday adayımız şu andaki bu yerel seçme on bir tane adayımız var. Belediye başkanı aday adayımız var. E, belediye meclis üyesi adayı
Her toplantıda ifade ettiğim gibi şurada yaptığımız iki buçuk yıl gibi çok fazla sayılmayacak bir hizmet süresinden sonra bizi bağrına basan Şanlıurfa'nın tüm insanlarınadır. Bütün AK Parti kadrolarınadır. Kadın kollarımızadır, hanım bacılarımızadır, gençlik kollarımızadır. Siz değerli Karaköprü İlçe Yönetim Kurulu üyelerinedir. Böyle kutsal, önemli bir emaneti bizlere layık gördüğünüz ve genel merkezimizin ve başbakanımızın bize böyle bir emaneti vermesine sebep olduğunuz için gerçekten çok büyük şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.